Hani merhaba babaya? Şşt. Şşt. Aslan. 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 Şşt. Hani merhaba babaya? Şşt. Üstündeki tüyler çıkıyor herhalde. Kaşıntısı başladı. Dur dur lan ya. Oyun oynarken çekeceğim. Hadi merhaba yap babaya. Aferin. Hadi bir tane daha yap. Aslan. Bırak gel buraya. Hani merhaba babaya. Hani merhaba. Hadi gel. Merhaba yap. Yok. Merhaba yap. Heh. Bir de öbür ayakla yap. Öbürüyle de yapın. Hadi bırak onları bana. Hani merhaba. Şşş. Hey. Hey. Hani merhaba. Aferin oğluma. Bir de öbürüyle yap. Öbürüyle yap. Hayır. Öbürüyle. Heh. Aferin oğluma. Şimdi bana bak. Böyle böyle yap. Heh. Aferin oğluma. Heh. Tamam. Ver onu bana. Hani merhaba yap babaya. Hadi ver de bana. Şşt. Bana bak bana. Şşt. Şşt.
Şşt. Aslan. Böyle böyle yap. Ver ver de. Hadi bana ver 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 de. Aslan. Aslan. Bana bak. Hey. Hadi merhaba yap. Ver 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 de. Hadi bir tane de buradan yap. Heh. Aferin. Bir tane oradan yap. Hayır. Heh. Aferin oğluma. Bir de ağla bakayım. Bir de böyle yap. Ağla bakayım. Ağla böyle yap. Şşt. Ver de. Ver ver de. Aslan. Aslan. Şşt. Lan. Şşt. Merhaba yap bana. Ver de.
Islık çalsana. Islığı hemen anlıyor.
Şşt. Şşt. Böyle yap. Ver de. Ver de. Ver de. Ver de. Ver de. Hadi böyle böyle yap.
Bana zıplıyormuş.
Aferin oğlum. Hadi merhaba yap babaya. Hadi böyle yap. Hayır. Böyle böyle yap. Merhaba yap. Hadi tamam. Şşt, bırak onları bırak. Hadi merhaba yap babaya. Merhaba yap. Şşt. Hey. Merhaba yap. Şşt. Lan. Bana bak bana. Hani merhaba yap. Merhaba yap. Istırma. Istırma. Heh al. Tamam dur dur. Aslan terbiyecisi. <laughs> Hadi bakayım al. Bunları ye bitir. Hamur herhalde onlar. Bunu da sonra ye. Tamam mı? Hadi merhaba yap bakayım. Bana yap. Şşt. Hey. Merhaba yap. Hadi. Şşt. Hey. Merhaba yap. Merhaba yap. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Öbürüyle. Hayır. Onunla. Onunla. Hayır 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 hayır. Öbürüyle. Onunla yapacağım. Öbür ayakla. Öbür patik ver. Heh. Aferin oğluma. Bana bak bakayım şimdi. Ha. Bir de ağla bakayım bir. Böyle yap. Aslan bana bak. Aslan. Böyle yap oğlum. Böyle yap. Hadi ağla. Ağlamıyor şerefsiz.
Ağlamaz o.
Ağlatacağım. <laughs> Ağla oğlum yaptıracağım onu.